Şimdi neleri koydun kafaya? O güzel kafanın içinde neler var? Biz seni nerelerde göreceğiz? Nedir hedeflerin, şahsi hedeflerin önümüzdeki günler için?
Ah, emm, güzel bir yirmi altı bölüm geçirdim. Eee, bu yıl, bu yazdan sonra Sakla Beni'yle, eee, çok güzel döndüm ekranlara bence. Hepimiz için yani güzel oldu. Bu yılda, yani bu yazdan sonra önümüzdeki sezona yine çok iddialı ve doğru, güzel bir kasla dram işiyle dönmek istiyorum.
O zaman doğru mu anlıyorum? Televizyon dizilerindeki seçme tercihin genelde oyuncu kadrosu mu ilk? İlk ona mı bakıyorsun?
İlk hikaye.
İlk hikayeye bakıyorsun.
Tabii ki de ilk hikaye ama şöyle demek istedim. Nasıl biz birbirimizi bulduk bu yıl? Hani umarım öyle bir iş denk gelir ki hikayesi, her şeyi dört dörtlüktür ama oyuncularıyla da çok iyi anlaşabileceğim bir, e, iş olsun istiyorum.
Evet. Evet.
Dualarım bu yönde. E, çünkü insanlarla anlaşmak benim için çok önemli.
Doğru.
Enerjimin tutması. Tutmaya da bilir evet ama bunun setin...
Dinamiği buna bağlı çünkü.
Evet, kesinlikle öyle. Benim de iyi hissetmem için. O yüzden dua, böyle dua ediyorum yani ben iyi insanlarla hayırlı bir iş, hayırlı insanlarla güzel bir proje olsun diyorum. Dram yapmak istiyorum yine.
O zaman e, yazın tatil yapacaksın.
Yazın tatil yapacağım.
Ama böyle tatlı bir sinema filmi geldi, bir şey oldu. Kabul etme ihtimalin olur mu?
Olur. <laughs> Güzelse.
Ha, yani esnek misin?
<laughs> A, tabii tabii net.
Onu anlamaya çalıştım.
Hayır Ceyda ben bu full dinleneceğim artık.
Ha,
Eylül'e, Ekim'e görüşürüz değil.
değil.
Ee, tabii ki de sevdiğim, kafamın uyduğu bir proje gelirse bu yaz değerlendiririm, yaparım. Ama şu an görünen dinleniyor olmak.
Tamam, güzel. Bu da iyi bir şey.
<laughs> Tatil yapıyor olmak, evet.
Nefes alıyor olmakta. Ee, peki senaryoyu aldın, okudun, sevdin, kadroyu sevdin.
Hı hı.
Son dakika vazgeçmen için ne ne olmuş olmalı? Ne seni vazgeçirir meseleden mesela?
Daha iyisi gelmiştir.
Ha.
<laughs> Daha iyisi önüme çıkmıştır birden.
İnşallah öyle olur. <laughs>
Yani inşallah, e, hiç başıma gelmedi, bilmiyorum. Yani son dakika sete çıkacakken vazgeçtiğim bir şey olmadı. Ama beni ne kadar öyle bir şeye heyecanlandırıp diğer evet dediğim işi hayıra döndürebilir yani sanırım.
Peki kendimden emin olduğum bir şeyleri doğru yaptığım sürece iz bırakacağımı düşünüyorum diyorsun. Ne densin istiyorsun seninle ilgili?
Bıraktığım iz mi ne olsun gibi mi?
Evet, buldun mu onu? Daha çok erken gerçi sanki, değil mi?
Arıyorum sanki. <laughs> Yani evet.
Daha bulursun gibi.
Şu an yolculuk uzun, güzel bir yoldayım.
Evet. Evet.
Ve bunu yaşayayım, bakayım sonunda arkama dönüp baktığımda ne iz bırakmışım o zaman konuşmak isterim. Şu an hedefim şu iz olmalı, şu benim için bu denmeli dediğim bir şey yok.
Ama dediğim gibi yani uzun bir yolculuk.
Bir de on sene oldu be Cemre'ciğim.
Yaşıyorum. Evet, demek ki bir on sene daha olabilir. Allah sağlık verirse.
Kaç on sene olur da böyle bu onuncu seneyi fark ettiğinde ne oldu o an?
<laughs>
on sene.
Yani çok küçükmüşüm.
Evet.
Büyüdüğümü hissediyorum artık. Yani çok kalabalık, çok insan ilişkilerinin çok büyük olduğu bir yerde on beş yaşında girmişim yani. İster istemez insan tanıyorsun, kendini daha erken olgunlaştırıyorsun. Öyle olman gerekiyor. Ben on beş on altıdayken de böyleydim. Şu anda da öyleyim. Yani erken olgunlaştım diyebilirim. Ee, o güzel yani. Onu görüyor olmak, kendim büyüdüm Cemre diyebiliyorum artık. O
Mutlu musun büyümekten?
Evet, mutluyum.
Ya güzel bir şey bu.
Mutluyum, evet.
Genel anlamda mutlusun ama sen.
<laughs> Mutlu bir kız mıyım ben?
Evet, ben, ben öyle görüyorum yani.
<laughs>
Hani böyle canını sıkan, üzen bir şey bile olsa ya da o bana benzeyen sinirin, böyle görüyorum o gözündeki çakmak halleri, sette hatırlıyorum yani bazı anlar.
Hı hı.
Oralarda bile çabuk sakinleşiyorsun ve böyle bir şeyin var, tamam bunun da var bir sebebi. Çabuk geliyorsun oraya.
Ee, tam olarak böyle de <laughs> değildim sanırım. Yani hayır, bu dönem, bu zamanlarda evet öyleyim.
Öyleydin ya. Evet.
Yani artık bir şeyleri tamam böyle diyebiliyorum. Önceden işte o daha küçük Cemre böyle değildi.
Ha.
Kalırdı orada, düşünürdü, neden böyle, neden bana hayır dediler hani gibi gibi hani dertlenirdim bundan.
Hı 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 hı.
Şu an öyle değil, okey.
Değilsin.
Evet, çünkü mutsuz ediyor diğer türlüsü. Kafada kurduruyor, üzüyor, yoruyor. Gerek yok. O yüzden şu an okey, böyle mi olması gerekiyor? Tamam. Bu böyle mi şu an?
Bu ama müthiş bir şey biliyor musun?
Tamam.
Ben bu yaşımda yapamıyorum yani.
Ee, yapmaya çalıştığım kadar elimden geleni yapıyorum.
Müthiş bir şey.
Diğer türlüsü iç huzurumu alıyor elimden. O, o huzursuzluğu hatırlamak istemiyorum artık.
Evet, doğru söylüyorsun. Haklısın.
O geride kaldı o huzursuzluklar. O yüzden hep yüksek, hep yüksek. Tamam, okey. Ya bu polyannacılık da değil demek istediğim.
Yo yo değil. Yok, gerçekçi bir yerden sakin durabiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Yani olanı da inkar etmiyorsun, bastırmıyorsun da sakin.
Yine konuşurum, yine e, diyeceğimi derim.
Evet.
Böyle mi? Okey.
Araba seviyorsun bir de.
Çok.
O nereden çıktı bakayım? Orada da bana benziyorsun.
<laughs>
Nereden çıktı?
Ee, yani babam e, çok iyi bir şoför, e, araba tutkunu.
Ha. Ha.
E, eskiden hani eski model arabaları toplayıp birleştirip modifiye yaparmış. Kendi arabasını yaparmış o eski klasik arabalardan.
Tamam.
Yani babadan gelen öyle bir tutku var ve ben e, doğduğumda bizim arabamız vardı. <laughs> Yani Bir kadının, yirmi yaşında bir kadının hayali ne olabilir? Hani ilk beş hayalini sorsak benimki araba. Hani büyük bir pick-up bir şey.
Bayağı.
Hani klasik. Evet.
Klasik araba kullanıyor musun?
Ee, olsa da kullansam. <laughs>
<laughs> Olsa da kullansam.
Evet, çok seviyorum. Umarım nasip olur. İşte hayallerimden biri de bir klasik araba sahibi olabilmek bir gün.
E çok uzun soluklu bir hayal değil. Bunu istesen seneye yaparsın canım.
<laughs> O çok keyifli bir şey olacak.
Olur yani.
Çok hobi olacak. Ee, yaparım inşallah, evet.
Ya ne güzel olur.
Babamla beraber yine böyle toplayıp.
Ha işte baban hallediver verir diye düşün. Ben hemen hemen babaya göre.
<laughs> Çok öyle olmuyor.
Ne renk olacak?
<laughs> Kırmızı. <laughs>
Hmm, kırmızı. Kaç yaşlarında olacak?
Bir yetmiş iki model olur herhalde.
Güzel.
altmış iki yetmiş iki bilmiyorum.
Ya çok da yakışırsın sen onun içine.
<laughs> Yani öyle bir araba sevdam öyle geliyor. Çok abim, babam araba seven bir aileyiz. Arabanın içinde büyüdüm yani. Sanırım oradan geliyor. Bir de, bir de bir...
Ya bak şimdi araba sahnesini de hatırladım. Vincin üstüne koydular bizi. Abi bozuldu bizim, bizimki. Ne ya? Bu ne şimdi? Ben kullanamayacak mıyım bu arabayı? Niye koydunuz buraya? Ben kullanayım. Biraz ben kullanayım. Devamını çekiyoruz. Ya bari köşeyi döneyim arabayla geleyim.
Evet, evet.
Ne istedin kız çocuğu?
Seviyorum. Nasıl fark etmişsin sevdiğimi? Evet.
Çok sevdin, gördüm.
Evet.
Kullanayım ya, şu köşeyi döneyim. Niye kullanmıyorum?
Çok bozuldum.
Çok bozuldum.
Çok bozuldum.
Hayır, kaldığı yerden alacağız dediler.
Evet. Böyle böyle yaptırıyorlar bana. Hayır, hayır, böyle hangi araba kullanırken böyle yapıyorsun?
Evet ya, çok mutsuz oldun.
Çok.
Gördüm onu ya, çok tatlısın.
<laughs> Dedim hocaya, dedim ya, hocam durayım şurada fren yapayım. Hayır diyor, yapma.
Evet. Ne istedin, ne istedin onu?
<laughs> Çok istedim. Artık başka projelerde <laughs> inşallah araba kullanabilirim.
Ya hepsini kullanırsın.
<laughs>
Daha o kadar uzun ki yolun.